Ha.
Çok şükür sonunda. Bu ne lan?
Hiçbir şey yok elimizde biliyor musun?
Evet, o biraz garip geldi şu an.
Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum.
Kanka hapishaneye düşmüşüz. Hangi suçu işledik?
Sanırım adam öldürdük biliyor musun?
İşte bana da öyle geldi de ben sana şey yapmadım.
Ya, öldürdüğümüz adamla
Ben hırsızlıktan girmişsin.
beraber girmişiz gibi ama daha çok baksana. Elimizde bıçak yok, silah yok.
Bak.
Nasıl çıkacağız oğlum?
Bu tür şeylerde hep gizli şeyler olur.
Ya mantıklı olan adamın üzerinde bir tane kart var. Biz o kartla okutup çıkmamız gerekiyor.
Aynen. Demirliklere okutup kartla çıkacağız.
Düşük bütçeli korku oyunumuzda benim tuvaletim daha güzel yerde. Oğlum
Ne yapacağız lan harbiden?
güzel yapmışlar dedikten sonra
Şu an çok merak ettim. Ama güzel yapmışlar.
görüntü olarak. Aha! Aha! Ne açtım?
Ne yaptın?
Ne açtım? Kapıyı açtım. Enayi!
Nasıl açtın?
Enayi, ne haber? Ha, içeride mi kaldın sen?
Benim kapıyı da açık. <chuckles>
Sen içeride mi kaldın? Oy oy oy. Uzat elini çekeyim dışarıya. Bak şurası geniş. Kafanı sokarız buradan. Küçükken kafanı parmaklıkların arasına sokup sıkıştırıyorduk ya.
Nasıl açtın söylesene.
Yukarı sağ üst köşelerine baksana şuraların. Şu lambanın sağ üstüne E bas böyle şu köşelerine.
Oralar nere kardeşim?
Gel buradakine bas dedi, ne bileyim. Yukarıda bir yerde bir... Aha açtın, gel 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 gel.
Aha.
Şimdi bu kapı mı? Yoksa o kapı mı? O kapıymış.
Aa!
Neredeyiz lan? Lan iç içe kaldık. Ya ama burada kaldık. Niye ilerlemedin ya?
İlerleyemedim, gitmiyordu.
Ne yapacağız? Hocam gittin mi, ilerledin mi?
Restart. Evet.
Ha. İyi, buga girmeyelim de ondan sonra yine mal gibi. Bunun kutularda ne var? Burada ne var? Aa, yazı buldum, yazı buldum.
Açtım.
Nasıl lan?
Bilmiyorum, bir şey açtım. Geri kapadım.
Oh, çok dokunmatik.
Aa, burayı açtım. Aa!
Aa, tekrar aç. Nasıl açtım bakayım?
Bilmiyorum.
Bir daha açman lazım. Oğlum ben açtım bence. İzle bak, izle. Gördün mü?
<chuckles>
Wow, takım oyunu. Oo, neden iki kişilik olduğunu şimdi, ah, burada ne yazıyor? Damn, I'm good diyor. Ya biz çok iyiyiz, evet doğru. Bu ne? Reklam yapma lan.
Reklam kardeş, reklam.
<laughs> Reklam yapma lan. Ama güzel yapmışlar helal. Burada dur dur dur, gitme. Ya da burayı açacağız zaten, gel. Abi ben mühendisim. Ne yaptım?
<gasps> Sen görmedin değil mi? Zombiler çıktı da.
Görmedim ben. Bir daha gitsem bir daha çıkar mı? Gelin lan bana da çıkın. Zombi. Kardeşim buna gerilim müziği vermemişler. Puan kırıyorum bu map'ten. Gerilim müziğini...
Vermişler, çok kısık vermişler.
<gasps> Oha, görme, gel gel.
Lan kapı açıldı.
Gel gel. Sen bir daha kapansın, nereden açtığıma bak.
Kapı kapandı.
Git şuraya tıkla.
Oha.
Wow.
Aa bak buradan da kanal şey çıkıyor.
Assassin's Creed Need for Speed. Kardeşim güzel oyunlar oynuyorsunuz. Abi Allah, giremiyordum az daha.
Bak bunu 30 saatte yaparız bak. 30 saatte ben bunu yapabilirim.
Oğlum bura yanıyor. Git bakayım önden. Yanıyorsun. Yanıyorsun. Lan öleceksin. Eğer hızlı yapmazsın. İzle beni. Beni izle. Beni izle bak. Bak.
Ya ben nasıl yapayım bunu Allah aşkına?
1. Bak bu 1. Bu 2. Bu 3. Bu 4. Bu 5. Bu 6. Bu da 7. Gel. Aa! Lazer var. Dikkat et. Lazer var. Dikkat et. Lazer var.
<laughs> Ne yaptın? Ya sen nasıl bir sorunlusun ya? Burada ne var lan? Kaptan Amerika mı lan bu? Ananı.
Allah.
Kaptan Amerika değilmiş. Jack Sparrow'a da benziyor. Oğlum 60 canım kaldı. Biz bence gidene kadar öleceğiz zaten ya. Şuraya bak bak. Allah'tan hiçbirine değmedi ha. Gir az daha <laughs> ateşe gir. Sen daha buradaki ateşe dayanamıyorsun kardeşim. Checkpoint save it mi? Aha, checkpoint aldık.
Cehennemde nasıl dayanacaksın?
Ya cehennemde nasıl dayanacağız kardeşim? Burada görünmez bir şey var, gidemiyorum. Oyun bizi şu an zor.
Bak geliyorum.
<gasps> Az önce nereye gitti mi gördün?
Gördüm ben de.
<laughs> Labirentteyiz. Görünmez labirent ama.
Allah Allah, ciddi misin?
Farklı bir yol bulmamız lazım. Boost yapabiliyor muyuz? Üstüme çık.
Çık ya.
Çık üstüme. Daha yukarı zıpla. Olmuyor mu? Ama bence buradan başka bir yerden daha...
Zıplayalım oradan, salak mıyız?
Nereden?
Oradan.
Nereye? Zıpla bakayım. <gasps> Brain! Sen zekisin.
Çok zekiyim.
Dur dur dur. Burada boost yapmamız gerekecek.
Aslında öyle bir şey gerekmeyecek ama sen bilirsin.
Şşş, çaktırma. Sadece aksiyon katmak istiyorum. <gasps> Kapı gibi bir şey var. Kapı gibi bir şey var. Şuraya bak. Çita var. Çita var.
Onu ben de gördüm, onu ben de gördüm. Ama ne yapacağım bilmiyorum.
Niye söylemiyorsun o zaman? Manyak.
Ne bileyim, kör değilsen görürsün diye düşündüm.
E E E E E bir şey açmamız lazım. E E E. Aha aha.
Ne yapıyorsun lan?
Dur, burada bir şey oldu az önce. Bak takılıyorum. Havada mı kaldım?
Evet.
<laughs> Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Oradan sonra ne yapıyoruz? Kesin oradan da bir yere zıplıyoruz.
Aa, Minecraft taktiği gel.
Nasıl yani?
Bak diğer taraf havada mıyım?
Çık bakayım üstüme. Evet havadasın. Oradan da hadi hadi. Aha. Git bana kapıyı aç, bir şey yap.
<chuckles> Sana ne yapayım?
Bana bir şey yap. Yukarıda bir şey olması lazım. Bana yardım etmen lazım.
İp var burada. İpi mi sallanacağım?
Sal.
Ne yapacağım?
Sal ipi, sal bana. Lan. Çık, ben çıkacağım yukarı. Eğil. Eğilsene. Zıpla. Hah, burada bir şey olması lazım kesin. Gizli geçit, gizli bölme. Buraya atlarsak <gasps> geçtim. Niye bunu yapmadın?
Ne bileyim, oraya geçersen ben burada kalıyorum çünkü.
Sen kal orada. Aa, bir dakika bir dakika. Merhaba. Lan buradasın ama dokunamıyorum.
Nasıl geçtin?
Çok saçma. Nereye gideceğim?
<chuckles> Buton ara.
Bana bir buton verin. Butona benzeyen bir şey var mı, böyle çıkıntılı duran bir şey görebiliyor musun?
Araya baksana.
Hangi araya? Oraya atlamam mı lazımdı?
Aşağı atlamasan. Evet.
Bence o araya buton saklayacak kadar psikopatlar, evet. Sanırım az önce yanlış yaptım ya.
Şelaleye bak.
Şelalede bir şey yok.
<gasps> Çok korktum.
Yanma. Yakma ya Rabbi.
Hızlı hızlı.
Aa, zombiler gördüm. Az önce görmemiştim.
<chuckles>
Ha. Atlanıyor mu? Aha. Yap şovunu. Ah. Ah. Yap hareketini. Orada E, M'ye bassana her yerine. Acaba girerken mi bir şey basmamız gerekiyordu? Biz mi kaçırdık yine ya?
Hiçbir şey olmuyor.
Hadi geriyiz mod. <laughs> Konsolu açıp no clip yazsana. <laughs>
Baksana bir şey var mıymış?
Bakıyorum şu anda. <gasps> Damla buldum buldum. No clip yazdığım zaman buradan aslında bunun içine girmemiz gerekiyor şu an. Burası açılacak.
İşte nasıl açacağız sorun o.
Damla, kapının girişi ne taraf biliyor musun?
Bilmiyorum.
Tam olduğum yere gel, kapıya doğru bak. No clip'i ben bir kapatıyorum. Bence buranın bir yerinde görünmez bir şey var ve o görünmez bir yerinden gireceğiz.
İşte
Az önce sen bir yerde kafan takıldı.
anlamıyorum ya.
Takıldığı şey kol mol olabilir mi acaba?
Şuraydı. Ya gel Valorant ya.
Abi gidelim mi?
Selam.
Aha! Damla.
Ne yaptın?
Hiçbir fikrim yok. At! İçeride kaldım. Neyse gel. No clip'ten çık. Sıkıştırıp kalma ama. Biraz uzakta çık. Bastım.
Şey.
Yere mere. Ne yaptın?
Bilmiyorum.
<laughs> Zor oldu gerçekten. İnanılmazmış. Ve burada ne yapacağız?
Allah'ım gene bir şeye tıklayacağız Kerem.
Merhaba. Aha. Neye tıkladık?
Ne yaptın? Bilmiyorum.
Hiçbir fikrim yok.
<chuckles>
Aa! Cehennem. <laughs> Tövbe estağfurullah. Galiba geldik sonunda.
<chuckles>
Bitti mi?
Hayır zannetmiyorum. Öldük diye bitti bence. Böyle olamaz.
Çıkalım mı? Kapatalım mı? Ne yapalım? Bak bitirelim diyorsan ben bir daha giderim. Hemen no clip açar gideriz oraya.
Bak bitirmek istiyorum ama çok tilt oldum şu an o şeye.
Ben de sinir oldum.
<chuckles>
Lan içimden çık. İçimden çık. <laughs> Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
<laughs>
Bu tarafa gidince düşmüştük değil mi?
Evet.
Aa, Arap bölgesi. Çıkış mı bu? Kurtulduk mu lan? Hooray, finish. Bu muydu yani çıkışı gerçekten bunun?
Ne kadar büyük bir korkum Efe.
Aa dur lan dur dur. Oy. Oy Allah.
Sen burayı yap ne istersen.
Ama o ne lan? Hop. Aha. Ha. Gel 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 gel. Hop. Aa. Zor, çok zor. Aşırı zor. Uf, yapacağım ama. Ha. Hop. Fake atma şeref.
Geç şurayı no clip'le ya vuracağım.
Ama ne istersen dedin. No clip'le.
Hadi 30 saat bunu yap hadi.
<gasps> Bir dakika bir dakika, no clip'le geçmek de sayılıyor mu?
Hayır.
Oğlum kayıyor lan bunun üzerinde. Gözüm acıyor artık bir de yani. İşin üzücü kısmı gözümün acıyor olması.
Vay ikinci etabı yaptı.
Ananı. Diğeri çok uzak kalıyormuş. Allah'ım sabır ver yarabbim. Bunlar tam uyuşmuyorlar. Sabırlı olmam lazım. Çözdüm. Damla tilt oluyor musun beklerken?
Şu an sakin bir şekilde bitirmeni bekliyorum. Bir saat falan.
Aa tam yeriydi zıplamanın. Aa tam. <laughs>
Gün başaracaksın.
Aa, atlamıştım. Yapmaya çalış bakayım, yapabiliyor musun? Aynı şekilde sen de ne yaparsan şey.
Gözüm çok acıyor biliyor musun?
Evet işte ben de onu çekiyordum az önce. Aynı şekilde ben de sana ne istersen diyorum.
Kardeş.
İlkine binip gitmek bu kadar zor değil.
Lan gözüm çok acıyor şu anda.
Sakin ol şimdi. Ah lan.
Kafam çarpıyor lan yukarı.
Evet bir şeyler var çünkü. Lan. Beni niye aldın?
<chuckles>
Ya sen no clip açtın değil mi?
Hayır.
Oha nasıl oldu bu? Biz havada tutulduk şu anda.
Bilmiyorum.
Şey bizi alabilir mi? Değil mi? No clip açmam lazım galiba.
<chuckles> Acaba böyle birlikte mi gideceğiz? Salak.
Olmuyordu oğlum.
Birlikte gidebilirdik bence öyle. Ne de olsa bir takım oyunu bu.
Gitmiyordu. Ağzına. <laughs>
Ya.
Yok.
Ben sende tutuklu kaldım. Bu niye benimle aynı anda gidip geliyor? Sana gelme dur demiştim. Aa, bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak.
O ne?
Hiçbir fikrim yok. Ne bu? Seni takmayıp gidişin peki? O ne? Allah Allah, nasıl yaptın ya?
Çok iyiyim.
Vay be.
Bence oyun burada bitiyor.
Tamam ya, yapmıyorum. Bir şey de istemeyeceğim senden. Tamam. Ben de
Gerçekten oyun burada bitiyor. Hiçbir şey yok buradan sonra.
Welcome to video zone diyor. Buradan atladığımı farz ediyoruz.
Varmış.
Aha.
Gene bir parkur var.
Tamam, parkuru yapalım. Kanlı yerlerden gideceğiz anladığım kadarıyla.
Oraya da girdik. End aynen. Allah!
Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum?
Ben End'i patlattım da yanlışlıkla. Bir manada End'i patlattım. İşte sonu patlattım yanlışlıkla. Oo, müzik geliyor mu?
Dur. <gasps> Islık çalıyor. Çu fuçu fuçu çu çu. Bir müzik çalıyor. Ne çalıyor?
Bilmiyorum ki, bir tane müzik çalıyor burada. Ben açtım. Kapatayım mı? Bak kapatayım.
Kardeşim DJ mi oldun oyunda 2 dakikada ya? Aa!
Bak tak tak tak.
Oğlum küfür ediyor lan oyun bize. No clip'i açıyorum hemen. Rusça lan bu. Rus yapımı map. <gasps> Geldim. Uuu, mekan güzel.
İşte ben burayı patlattım. Bura böyle değildi de ben patlattım yanlışlıkla.
Uf. Oo, burada daha çok ses var. Yeah. Üf, do it diyor. Yap bunu. Yani her şey müzik dinlemek için miydi? Bu muymuş map'in amacı gerçekten?
Bak bir şey yapacağım. Bu fikrimi çok beğeneceğine eminim. Bak bana.
Bakıyorum. Neredesin?
Bak iyi bakıyor musun?
Evet, çok iyi bakıyorum. Ben buna dayanamam.
Çok iyi fikir olduğunu düşünüyorum.
Ben tekrardan hapishaneye geldim.